Altay için tartışmalar bir savaş ve savaşta kazanmak için Allah ne verdiyse kullanıyor. Evet. on dokuzla ilgili beş videosunu kaldırdı. Sadece bu kadar değil. Pek çok tweetini de kaldırdı. Sadece bu kadar değil. Kitabından bir bölümü bile kaldırmak zorunda kaldı. Ama bunu böyle yansıtmıyor. Çünkü bir savaşı kaybetmiş bile olsanız insanlara kazandık diye anlatırsanız onları ikna edebilirsiniz. Onun umurunda bile değil. Gerçeklerle işi yok adamın. Adam gürültü çıkartayım yeter diyor ya. Evet, bu gürültü çıkarttı mı çıkarttı. İnsanların kafasını bulandırdım, bulandırdı. Bu benim için kârdır diyor. Strateji aynı. Muhatabıyla kavga etmeye cesaret edemeyen kişi kalabalık bir ortamda vay sen benim anama nasıl küfredersin diye ona bir yumruk atar. İşte insanlar da gelir araya onu ayırırlar. Adam o yumruğu yediğiyle kalır ve derdini anlatamaz da ben anana küfretmedim ki etti filan. Hatta birileri de şahitlik eder. Etti etti ben duydum diye. Aynen böyle olur. İnsan psikolojisi böyledir. Tam olarak buna oynuyor Altay. Önemli değil. Adamın gerçeklerle alakası yok. Tamamen iftira atıyor işte. Altay'ın bir sürü yalana çıkmış. Bunları örtmek için daha büyük bir yalan söylüyor. Arada da bana bir yumruk vurduğunu zannediyor. Yapmadığı şeyi yapmış gibi söylerim. Bu sayede o onunla uğraşırken ben esas bu konuları da gözden kaybettiririm gibi bir düşünceye kapılıyor.
dört, üç dört tanesi isim vererek, bir tane de isim vermeden video çekildi.
Hakkımda üç dört tanesi isim vererek bir tane de isim vermeden video çekildi diyorsun. Çekildi. Durup dururken kendiliğinden zuhur etti bunlar değil mi? Arada ben asıl şu videolarıma cevap verin, bunlar tek başına on dokuzu çürütüyor diye ikinci ve üçüncü videolarımı, sana Musaf'ından bahseden videolarımı size gönderdim. Gürkan da bunun üzerine bir hafta sonra bir video çekti. O videosu üzerine ben o iki videomu kaldırmak zorunda kaldım. Kitabımdan bölüm kaldırmak zorunda kaldım. Bunları anlatmamışsın Altay. Sonra o kadar sinirlendim ki o gün önce evladiyelik video yayınladım. Sonra bir baktım, aa evladiyelik videomda bir şey unutmuşum. Bir video daha yayınladım. Ama Gürkan saman adam döven on dokuz düşmanları videomda benim yaptığım hataları gösterince onu da kaldırdım. Ondan sonra Gürkan şu videonda yanıt vereceğim dedi. Dur dedi, yanıt verme. O videomu da kaldırdım ve sonra bu videoyu çektim gibi detayları anlatmayı unutmuşsun Altay. Süreci neden yanlış anlatıyorsun? Çünkü biliyorsun ki savaşı kaybetsen bile kazanan benim diye anlatırsan insanları kandırabilirsin.